Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şans bloğu tek blok oynuyoruz. Lucky tek blok oynuyoruz yani.
Çapa çetti.
Ben niye görünmezim ya?
Sen çetti.
Baksana ben görünmezim.
Ben.
Benim oyunum bozulmuş.
Ya asatma.
Neyse. Sessiz olun.
Ya beni asatma.
Lan sessiz olun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir video olsun.
Ya beni asatma abi.
Genişletmemiz lazım mı? Elmas blok çıkmış.
Olmaz yemez beni.
Ya sessiz olun.
Kazacak şeyimiz yok.
Niye bağırıyorsunuz ya? Bak aşağıdaki terakotalar da var. Bir tane blok kırmak zorundayız. Elmas bloğunu kırmak zorundayız. Birisi kırsın.
Çapa çetti.
Benim en azından taş kazmam var.
Bana atsa.
Emir su çekilsene oradan.
Bana at. Ya bana at babiş.
Siz beni görebiliyorsunuz ama ben kendimi göremiyorum. Kır kır.
Ama bana at.
Gelmeyecek ki.
Şu terakotaları da kırmalısın Balkız.
Durun ben alayım.
Balkız gitsin. Gelmeyecek yoksa tek bloğ. Git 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 git.
Ete.
Heh bak orada tek blok. Bak heh geldi elmas blok en üstte.
Olmaz. Ama bana tazma at. Bana tazma at babiş. Olmaz tazma.
Kazma yapacağız Emin Yusuf, tamam. Gel kırdım, gel aşağıya atla. Ben şunları kıracağım. Emin Yusuf bir çok bağırıyorsun ya, kulaklarım acıdı.
Tamaza tazma at.
Lan bir şey çıkmadı. Dur kırıyorum. Lan niye bir şey çıkmadı?
Tata tutuc.
Öleceğim.
Şu aşağıdaki bloğu kırmanız lazım artık.
Ya tazma.
Ya ben niye nefes alamıyorum diyeceğim, siz bana vuruyorsunuz.
Çıktı mı?
Ya tazma at.
Emin Yusuf kazma yok. Aa burada çünkü. Ki. Buraya gelmiş.
Oho, siz demir set olmuşsunuz. Onun yerine demir kazma yapsanıza.
Kazma yok ki. Demir seti.
Çubuk vardı.
O.
Orta çetti.
Yukarıda odun var. Odun var.
Sepet tam orta çetti.
Crafting table yapalım. Bak al yukarıdaki odunları al sen.
Ya bana tazma at babiş.
Bende var odun valla.
Tamam Emir Yusuf dur, kazma atarız sana, bekle.
Almanıza gerek yok ki.
Bakayım ben şu aşağıya. Göremiyorum ki.
Bende bir sürü eşya varmış.
Bak şu karşı adaya gitmeliyiz.
Ya tazma at babiş.
Arkada da var. Hadi hadi çabuk gelişelim. Şu terakotalar yeni mi çıktı?
Terakotası.
Şu terakotaları kırsana bal kız. Şans bloğu gelsin. Kır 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 kır, aşağıdakileri kır, yeşili kırsan.
Ya bana tazma at.
Kır kır kır, hızlı kır Balkız.
Ya babi bana tazma at.
Doğru yer burası işte, tam ortada. Size dedim o hemen geçmeyeceğiz. Burada bir yerde çıkıyor. Doğru yeri bulduk.
Ya da at.
Yaratıcı yaptım hemen. İyi oldu. Blok falan almadım. Video kaydı da var. Tek kendim yaptım.
Babi.
Heh, çık, gelin gelin. Çıktı çıktı. Burada parlaklık açalım.
Ya bana da at.
Gelin gelin, aşağıdaki bloğu kırın. Ben baka girdim. Elmas.
Ya em.
Gel gel Emir Yusuf, aşağı gel. Şu suyun altına girin. Kır.
Ya hadi at tazma at.
Emir Yusuf neredesin? Ç- çapa çıktı bana.
Gemi, gemi tadı çıktı.
Size mi geliyor, ben iki saattir kırıyorum.
Demir kılıç mı çıktı sana?
Bana altın kılıç çıktı, hem de büyülü.
Bana da. Öldüm. Beni
Hu hu.
Emir Yusuf size set vereceğim, gelin. Lan sabah yapalım.
Bana sete gerek yok.
Ya durun, sabah yapacağım ben. Arkadaşlar böyle çok kötü olduğu için siz de göremiyorsunuz.
Hasta burada burada.
Kır.
Bunu bu tuttu.
Gelin şuraya attım bir tane set attım.
Tipi hadi.
Demir set attım.
Benim gerek yok ihtiyacım. Altını var.
Tipi çıktı.
Ve elmas kılıcım ve elmas kazmam var.
Ya tazma at.
Emir Yusuf benim de kazmam yok. Bak benim de çapam var.
Ya tamam.
Balkız senin set ne lan öyle çok değişik duruyor.
Ya tamam at bana.
Al bende çapa var.
Ama bana çarpacak.
Bunu niye koydunuz? Kıralım.
Kırın kırın.
Yok bana, bana çarpı.
Zombi de olacak. Gereksiz.
Ya tazma at.
Bak sen kazmayla mı kırıyorsun?
Hı.
Demir kazman var mı?
Yok.
Başka bir kazma var mı?
Ya taş kazmam var be.
Emir Yusuf atsana o taş kazmayı.
Gel Yusuf gel. Ah attım.
Nerede suyu içi?
Suyun içine girdi. Koş Emir Yusuf dal.
Nerede?
Yardım edin, yardım edin. Şuradaki bloğu kırmalıyız.
Ben taşları kırıyorum etrafındaki.
Lan taşları kırmayı bırak da şuradaki bulk spamları kır.
Lazım olacak.
Spamları kırsan daha iyi.
Tamam kıracağım.
Bloğa geçemiyoruz. Ya ne kadar zor bir bölüm oynuyorsunuz.
Ya tazma tazı.
Ortadaki bloğu kırmıyorsunuz ki.
Tazma.
Bakın hep farklı farklı yapılar çıkıyor.
Ya tazma at.
Balkız kırsın. Heh çıktı. Yusuf koş dal içeri. Heh bak slime çıktı en azından. Sudan kurtulduk. Ben öldürüyorum öldürüyorum öldürüyorum.
Uy.
Yahu.
Oh, ölüyorum.
Vurmayın.
Ya vurma.
Zehirlendik zehirlendik.
Vuruyorum vuruyorum.
Yapacağım.
Kır kır Balkız. Emir Yusuf kır şu bloğu.
Kırın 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 kırın.
Öyle çıktık öyle.
Kaplumbağa falan çıktı. Yardım edin hadi.
Ne yaptınız siz?
Biri kazmayla kırsın, biri baltayla.
Şu T N T gibiler bir şeye bakın.
Set çıktı, set çıktı, set çıktı.
Bunu, bunu.
Alın alın. Emir Yusuf set al, set al. Öldüm ben yine ya.
Kimse onu.
Oğlum ben çapayla bunu.
Abi tada, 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 tada çıktı.
Ha, süt kim aldı?
Oğlum bende çok değişik bir grinek diye bir şey var.
Abin almış.
Alın size demir set atıyorum.
Ha, demir set çok işimize yarar.
Emir Yusuf nerede? Ona set atmalıyım.
Ya bana bir tane hız gibi bir şey geldi. Uçtum.
Durun ben şu alana geçsem. Heh.
Panda.
Emir Yusuf gel, atıyorum sana set atıyorum. Gel.
Hayır ya.
Üf, bu kim ya?
Düştü. At.
Atıyorum gelin.
Çıkmıyor. Bakın orada demir set var Yusuf.
Attım attım gelin Yusuf al şuradan.
Ee, ben niye hep bunun üstüne biniyorum?
Korumaya. Alın koruma bir elmas zırh attım Emir Yusuf gel al.
At.
Attım.
Ben de var, ben de var.
Var mı?
Abi bana böyle.
Hı?
Şu şey Yusuf'ta on iki tane elmas bloğu var.
on iki tane elmas biliyorum. Bana atmasana bal kız.
Boşaltıyorum üstünü.
Ben de buraya atıyorum. Lan sopa varmış.
Ya kim o? Beni ittiriyor.
Hay ama ben yapacağınız şey ya.
Ay yapacağım.
Euzubillahimineş.
Ay sizi yapacağım sizi.
Ben de elmas setim artık.
Ölüyorum. Aa bir, bir şey kırdı. Obsidyene girdim ben. Kurtarın beni. İmdat ölüyorum ben.
Camın var, bir şey olmaz.
Lan ne camı, suyun içinde boğuluyorum.
Kır camını.
Lan camdan çıkamıyorum.
Aa, biz piramide geldik sen.
Ben de piramidin dışında kaldım.
Hay Allah.
Ölüyorum ben.
Köpek çıktı.
Burada böcekler çıktı, bizi öldürüyorlar.
Ay yapacağım sizi. Ay yapacağım sizi. Ay yapacağım sizi.
Sessiz olun lan, ne var?
Ay yapacağım sizi. Ay yapacağım sizi.
Aa, ortadaki bloğu kırın.
Öldüm ya yanarak.
Abi su, su beni.
Bak zorda bir yerleri kırsana.
Altınlar çıktı, onları kırın.
Bir tane ortada bir blok olacak, o bloğu kırmanız lazım. Aşağı düştüm ben, ölüyorum.
Kırın kırın kırın.
Bana tanımat.
Kazmam benim mi yok. Kimsenin kazması yok Emir Yusuf.
Bana tanımat.
Herkes blok kırsın. Dur bir dakika, ben şunu deneyeceğim.
Şey olan var mı? Çakma.
Çakmak yok bende. Elmas burada çıktı bana.
Bir yer patladı mı?
Şarkı çıktı bana.
Oha lan.
Kim o?
Kim lan o? Ben ölemiyorum.
Lan Bilis çıktı.
Top topu.
Bilis çubuğu çıkmış.
Aa, ölsem.
Neyse hadi. Yapacak bir şey yok. Aa, kafamıza ağaç yağıyor.
T T T T.
Ya.
Ay yapacağı işi ye. T T.
Oğlum yapı patlamıyor mu lan?
Şans yok.
Bir yeri kırmalısınız. Hangi blok ya?
Kazdık işte.
Yukarıdaki şey blokları olmasın.
Ne alaka?
Her yer olabilir Balkız.
Ay yapacağı işi ye.
Şu ortalarda bir yeri kırmanız lazım. Kum taşlarını kır. Kum taşlarıyla ilgili.
Ay yapacağı işi ye.
Ben şunları kırayım da.
Birileri bize saldırıyor.
Nereden geliyor o şey?
Ha, o da çıktı.
Ben bakıyorum da bulamıyorum. Şu şalkırın yanındaki blok olmasın.
Şalkırı ben koydum, ne alaka?
Şalkırın yanındaki blok diyorum.
Hadi tasma.
Tamam, şalkırı da ben koydum diyorum. Buldum ben.
Ama bana tasma
Bak orada işte. Öldüm.
Ya üf.
Hadi canlandım canlandım devam.
Öf.
Ya ben neden hep böyle şeyler hapsoluyorum?
Ben de benim şeyleri var. Ben de hapsoldum senin gibi.
Aldım işte.
Hayır. Ya, ay yapacağı şeyi.
Lan bir yanmayın, ben kurtuluyorum.
Kafamıza lav düşmüş. Ah ah. Öl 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 öl.
Slime topçukları, slime topçukları öldürmeyin beni. Hadi ben kaçıyorum. Ay öldüm.
Bu kadar kötü mü oynuyoruz gerçekten? Gelişemiyoruz ki.
Baba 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 baba. Ta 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 ta.
Ben bir yere hapsoldum.
Ben oldu?
Hmm, hep de siz oluyorsunuz ha.
Ta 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 ta.
Hapsolmuşsunuz da en azından şey var.
Set aldım.
Netherite set.
Aynen.
Bana hiçbir şey gelmedi. Bari elmaslarını bana at.
Emir Yusuf, bu Emir Yusuf bu sen misin?
Yusuf'u.
Emir Yusuf gel sana set atayım.
Bunu da gel.
Alın atıyorum, set atıyorum. Durun şurayı bir temizleyin. Şu alanı bir temizleyin. Şu alan.
Bam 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 bam. Bana atın.
Set atacağım durun. Yıldırım çarptı ya. Emir Yusuf gel sana set atıyorum.
Tamam.
Al. Al tut Emir Yusuf.
Ya netherite setim var.
Al.
Bana bir şey atmıyor.
Al.
Ya bana.
Attım.
Bende var, bende var sede.
Al bak attım al oraya attım.
Ya bende set var.
Tamam var mı?
Benim elmas gözlüğüm var.
Bot mu istiyorsun? Al attım.
Abi bana tat tat.
Kalkan mı?
Hı hı.
Al kalkan da var.
Attım.
Ya babisi dedi.
Gelin ateşe dayanıklılık atıyorum.
Durun, bot attı.
Al.
Ya.
Göğüslük isteyen vardır.
Bana tata.
Herkesin şeylerini karşıladık. Alın bir kılıç attım.
Benim bir kafalığım kaldı o kadar.
Öküz gibi. Ateşe dayanıklılık işe yaradı. Nereye kıracağız?
Bence şunları.
Örümcek ağından olmayacak ki. Yerdeki şu bloktan balık ortayı kırsana.
Ya, ya, ya burada ben size. Ha ben de burada da
Yusuf kırsana şu blokları kırın biriniz.
Durun bir ay.
Oo, hiç kimsede bir şey yok.
Ben kazınmaya çalışıyorum.
Kas kas her yeri kas.
Blaze çubuğu var. Eski şey.
tapat tapattı size.
Aa şurada şurada tek blok şurada bak kalmış.
Ay düştüm.
Buradan buradan buldum burada burada burada.
Düştüm.
Ölüyorum ben, yardıma gelin, sabah yapacağım ben.
Ölüyorum ben.
Ölüyorum ölüyorum, beni kurtarın, ölüyorum ben.
Sizi tavsiye yaptı. Babisinin tanıtı dedi. Ya tatayı.
Oho, kimsenin haberi yokken ben sömürdüm eşyaları.
Ya beni tota, tota beni.
Sandık varmış, haberiniz yok.
Ay yapacağız işini.
Lan ne oldu bana?
Sandık varmış, sandık.
Sandık varsa kır.
Ben aldım.
İyi. Birazcık adalara gidelim hadi.
Hadi ben yapıyorum burayı.
Hadi ya. Abi ben de burada tam am
Blok aldın mı?
am burada.
Tamam.
Sıtı sıtı toto. Am bu bir de bu
Elmas çıktı.
am bu.
Bir yeni bölüme geçtik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya!
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.
Ya.